Yıllar yıllar sonra, hatta tam zaman vermek gerekirse eğer on iki sene sonra yine ülkece hep beraber Eurovision'da bir türkü izledik. Ve sadece iki üç dakikalık bir performansta bile hem sevinci hem hüznü aynı anda yaşadım. Dürüst olmak gerekirse Sertap Erener Eurovision'u iki bin üçte kazandığı zaman ben daha iki yaşında falandım. Yani o zamanları tabii ki de hatırlamıyorum. Ama tabii ki ülkemin böyle güzel bir etkinlikte birinci olmuş olması beni halen daha gururlandırıyor. Ki benim bildiğim kadarıyla Sertap Erener'den başka da birincimiz yok. Ha bir de Manga güzel bir şarkı yapmıştı, yalan yok ki ikinci oldular zaten de ben bu adamlar nasıl ikinci oldu halen daha anlayamıyorum arkadaş. Ulan birinci olan kadının şarkısı bir kere kötüydü. Torpil var torpil. Hep torpilden bunlar. Ama bu videoda elbette konumuz bu değil. iki bin yirmi dört Eurovision'da neler yaşandı sizlere bugün bunları anlatacağım ve birazcık da üzerine yorum yapacağım. Biliyorsunuz ki Türkiye Eurovision'a en son iki bin on ikide Can Bonomo ile katıldı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Can Bonomo yedinci mi ne olmuştu? Daha sonrasında ise suratı asık bunakların almış olduğu bir kararla iki bin on üçten sonra bir daha da katılmadık. Sebepleri ise gayet komikti, yani torpil olduğunu falan düşünüyorlardı da amaç zaten eğlenmekti, birinci olmak değildi. Ha birinci olmak tabii ki de insanlara çok güzel bir haz veriyor ama yani Eurovision sadece eğlence programıydı zaten benim için. Yani ekran başına geçip oturup farklı kültürlerden farklı şeyler görmek, farklı şarkılar görmek beni keyiflendiriyordu. Ulan ufacık bir eğlencemiz vardı, onu da elimizden aldılar. Bu yıl ise Eurovision İsveç'in Malmö kentinde gerçekleşiyor. Ama tabii ki televizyonlardan vesaire bunu izleyemiyorsunuz çünkü dediğim gibi biz bu yarışmadan çekildik. Fakat YouTube üzerinden bunu takip edebiliyorsunuz. Ve dokuz Mayıs tarihinde yani dün yarı final yapıldı. Yarı finalde ise üç eski şampiyon konuk sanatçı olarak Eurovision'a katıldı. Bunlardan birisi ise tam yirmi bir yıl önce şampiyon olan Sertap Erener'di tabii ki. Ve biz de zaten ekran başlarına bu yüzden geçtik. Yarı finalde toplamda on altı tane ülke vardı. Tabii ki bunlardan sadece bazıları finale kaldı. Finale kalmış olan ülkeler şöyle: İsrail, Letonya, Avusturya, as bayrakları as, Hollanda, Norveç, Estonya, Ermenistan, İsviçre, Gürcistan ve Yunanistan. Büyük ihtimalle burada en çok dikkatinizi çeken isim de İsrail olmuştur. Ki İsrail'in zaten bu sene Eurovision'a katılmış olması, yani buna izin vermiş olmaları insanlar tarafından da bayağı bir protesto edildi ve eleştirildi. Birçok ülkede birçok vatandaş tarafından sokaklarda bu protesto edildi. Hatta bazı insanlar bundan dolayı Eurovision'ı protesto etti. Ancak İsrail yine de etkinliğe katıldı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam eğer İsrail'in şarkısında Hamas'a da bir gönderme olacaktı fakat bunu daha sonrasında değiştirmişler. Ve sonrasında şu an tüm dünyada konuşulan bir olay da yaşandı. Belçika'da İsrail sahneye çıktığı zaman yayınlar kesildi ve ekranlara şöyle bir yazı geldi. İsrail devletinin insan hakları ihlallerini kınıyoruz. Üstelik İsrail devleti basın özgürlüğünü de ihlal ediyor. Zaten daha öncesinde hatırlarsanız bu boykotlar hakkında bir tane video yapmıştım ve asıl boykotun nasıl olması gerektiğini anlatmıştım insanlara. Ama o videoda bayağı bir linç yemiştim çünkü insanlar kola şişesi satın alıp bunu sokağa dökmenin işe yaradığını falan <laughs> savunmuşlardı garip bir şekilde. Ancak emin olun boykot dediğiniz şey böyle olur. Bu adamların yapmış olduğu şey mesela mükemmel bir boykot tekniği.
Ve kesinlikle de işe yarar yani vermiş oldukları mesajlar belli. Yani beni burada sakın yanlış anlamayın. Ben zaten o videoda insanlara boykot yapmayın falan da dememiştim. Yani düzgün bir şekilde boykot yapın ki işe yarasın. Ama senin markete gelip bir kola şişesi satın alıp onu sonra sokağa dökmen bir şeye yaramıyor. Yani sen sonuç olarak o kolayı satın almış oluyorsun. Ve boykot etmek istediğin İsrail'e para kazandırmış oluyorsun. Neyse konuyu fazla dağıtmayalım. Eurovision finali yarın yani on bir Mayıs'ta saat dokuzda olacak. İzlemek isteyenler YouTube üzerinden izleyebilir. Fakat ben çok da fazla merak etmiyorum. Çünkü dediğim gibi Türkiye katılmadığı sürece benim için Eurovision'un çok da bir anlamı yok. Ama Türkiye'nin katıldığı zamanlarda ki dediğim gibi çocuktum yani. Hatta ilk televizyona oturup izlediğimde yanlış hatırlamıyorsam sekiz yaşında falandım. Ve o zamanlarda harbiden yüzüm gülüyordu lan. Ama harbiden bazı huysuz bunaklar yıllar geçtikçe eğlendiğimiz ne varsa hepsini elimizden aldılar. Ya şimdi yorumlarda şey diyenler de olabilir işte, kardeşim alt tarafı şarkı dinliyorsunuz, bu mu sizin eğlenceniz falan. Dostlar emin olun bu ülkede engellenen tek şey şarkılar değil. İnsanların birçok zevki bu ülkede daha önce engellendi veya halen daha engellenmeye çalışılıyor. Ve biz bunları protesto ettiğimiz zaman her zaman aynı şeyi söylüyorlar. Bırakın yasaklansın kardeşim, sanki çok önemli falan. Ulan yasaklansın bir şey olmaz diye diye şu an elimizde neredeyse hiçbir şey kalmadı. Yani insanların özellikle ekonomi bu haldeyken mutlu olmaya ihtiyaçları var. beş dakikalığına olsa bile bu yeterli. Ama siz bunu bile insanların elinden alıyorsunuz. Bu inadımız artık nereye kadar gidecek bilmiyorum ama bence Eurovision'a bizim de katılmamız şart. Yani dediğim gibi amaç illa kazanmak vesaire de değil. Biraz eskilere dönmek, o duyguları tekrardan yaşamak bize iyi gelecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü baksanıza gündemde o kadar çok şey varken bile en çok konuşulan şey Sertap Erener'in iki dakikalık performansı oldu. Niye? Çünkü insanların mutlu olmaya ihtiyacı var. Ve emin olun Türk halkı öyle mutluluğu büyük şeylerde aramaz yani. Biz küçük şeylerle bile mutlu olan insanlarız. Bu yüzden umarım bu kararımızdan vazgeçeriz. Eskiden de Türkiye çok özgürlükçü bir ülke değildi ama şu andan daha özgürlükçü olduğumuz kesin. Her neyse benim konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.